Arkadaşlar yük nasıl alınıyor diye soruyordunuz. Nasıl yükler alıyordunuz, alıyorsun diye soruyordunuz. İşte böyle bir yük alıyorum. Kusura bakmayın fazla e, kameraya yaklaşamayacağım. İşlerimi halletmem lazım. Bir yandan da size bir video çekeyim dedim. Burada şu anda yalnız olduğumu söylediler. Arabalar var ama kimse yoktu. Tek başıma rampı, zaten tek başıma koyuyorum rampı da. Arabayı da tek başıma koydum. İnanın bir on yaş yaşlandım ya. <laughs> Şimdi zincirleri bağlayacağım. Zincirleri bağlayıp yoluma devam edeceğim. Tabii burada daha rampaları, rampları toplamak var. O da epey bir iş. Kusura bakmayın, üst baş dağınık. Üst baş dağınık ama yapacak hiçbir şey yok. Nasıl bir video çıkacak hiç bilmiyorum da ortaya. Umarım güzel bir video çıkar. Gönül isterdi ki kamyoneti <laughs> trailer'a koyarken bir video olsun ama inanın ona yüreğim dayanmadı. Yani o an o aklıma bile gelmedi. Bu arada nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Gerçekten de hiç sevmiyorum. Özellikle yalnızsam dürüst olayım. Belki şimdi ses kaydetmiyordur, bir saniye. Özellikle yalnızsam bu işi yapmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Böyle arabaları e, şeye koymayı, trailer'a koymayı. Ama yapacak bir şey yok, ekmek parası. Ramazan öncesi bir aksiyon oldu bana. Evet, bura tamam. Şuradan göndeririz zinciri. Okey. Aynen. Öyle yaparız. Mı acaba? Of. Of kime of. Olur bu ya. Buradan gider bu zincir. Zincirleri çapraz atıyorum. Böyle daha sağlam olduğuna inanıyorum. Hafif de yağmur çiseliyor. Arabayı üzerine koyarken ne deniyor ona, patenaj çekti. Patenaj çekince <laughs> inanın dedim tamam. Her şey buraya kadarmış.
Bu arkaya gerek yok. Evet. Her zaman araba sürmüyoruz. Bu da işimizin bir parçası. Bu tarafını, işin bu kısmını çok seviyorum dersem yalan olur. Eğer, eğer ki beni inşallah duyuyorsunuz. Eğer ki açık kasa çalışacaksanız step deck'te böyle zorluklar var. Böyle bir arabaya dört tane zincir yetiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aracın e, yolcu tarafını bağladım. Şimdi sürücü tarafını bağlayacağım. Şöyle de bir halimi görün istedim. Ee, evet. Şimdi bu taraflara zincir atacağız. Dediğim gibi çapraz zincir atıyorum ben. Allah'ın izniyle buna bir şey olmaz böyle yapınca. Burası fazla oldu. Arkadaşlar buna, buna zincire benim tabii haddime değil de ustalara şey yapmak. Benim gibi acemiler için söylüyorum. Benim gibi acemiler için söylüyorum. Bu zincire yeterli açıyı vermemiz lazım ki sıkı kalsın. Aksi halde yolda boşalır. Şunu ayarlıyoruz önce. Şöylemesine sıkacağım. Böylemesine açık. Okey. Tabii ki de ilk denemede gevşek olacak. Biliyorum yani, adım gibi eminim. Şimdi ben gördüğünüz üzere gevşek. Şunu birazcık daha germemiz lazım ki iş sağlam olsun. Hadi adam. Yes. Steel barla da bunu bir güzel Baktık şöyle kemik. Kirli, paslı bir video oldu. Evet. Şunu da bir bakalım şöyle. Bunların daha basitleri var. Şöyle e, nasıl söyleyeyim? Sıkıştırarak olanı da. Ya ben buna bir alıştım. Arabamda bir iki tane ondan var da. Hiç kullanmadığım için ne bileyim, bu daha basit geliyor bana. Aslında o daha basit biliyorum. Savunmayacağım bunu. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Deneyelim bakalım. Ha. Hayret. Hayret. Ne oldu? Gevşedi. Hatta patladı. Okey, no problem. Gel bir daha. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Arkadaşlar bunu yaparken dikkat edin. Kemik. Kemik. Hadi çık yerinden çıkabilirsin. Vay be. Bilmiyorum belli oluyor mu ama neyse daha sonra gösteririm. Şimdi ben bunu bir toparlayayım. Daha sonra sizinle şu ramp işini bir halledelim. Yoruldum. Evet arkadaşlar. Yükümü bağladım. Etrafı toparladım. Rampalar kaldı. Bunu da size bir göstereyim dedim. Nasıl yaptığımı. Gerçekten de ağır bir iş. Ama hadi gelin beraber yapalım. Daha sonra belki bir iki dakikalık size yol videosu çekerim. Çünkü bu Martinsburg, Pensilvanya'dayım ben. Birkaç tane böyle ee, Amişlerden, ee, Amish köylerinden insanlar gördüm. Herhalde köy burada. Birkaç yerde var da burada olup olmadığını bilmiyordum. Dürüst olayım. Neyse şunları bir sökelim. Bunları bir sökelim. Arkadaşlar böyle yük alırken axle'ları açmak zorundayız. Yoksa trailer'ın anasını ağlatırız. Normalde bu lastik buradaydı. Axle'ları açtım ki yük geldiği zaman ee, trailer'ın arka tarafına daha fazla yük binmesin diye. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunları şöyle koyacağız.
Rampa bu step deck'teki bence en zor iş. Neden en zor iş? Ağır iş. Yoksa zorluğunda ne var? Atom parçalamıyoruz. Ama ağır iş. Yalan değil. Umarım Ramazan'da denk gelmez. Evet. Arkadaşlar şimdi bu rampaları oraya kadar taşımayacağım. Bunu bir kere yaptım. İkincisinde ne yapıyorsun sen dedim ya. Tırı dedim geriye çek. Kendimce yeni bir şey keşfetmiş gibi mutluyken meğer herkes böyle yapıyormuş. Ya, çok da bir şey icat etmemişim yani. Şimdi tırımızı geriye alacağız. Şöyle bir geri gelelim. Gördüğünüz gibi yüklerim hazır. Artık iki tane yüküm oldu. Rampaları koydum. Zincirlerimi kontrol ettim. Tarplarımı, brandayı arkaya sardım. İki iş olacak ama artık dayanacak gücüm kalmadı. Aslında şu tekerleğin hemen arkasına da koyarmışım da işte. Yorgunken sen sen değilsin. Bayağı kirliyiz. Arabada bende. Durum bu. Hadi gelin yavaştan yola çıkalım.